Mitsubishi anahtarı. <laughs> Herkes arabasını çekmeye çalışıyor kanepinin altına. İlk başta gök gürültüsü vardı ama şey nasıl anlatayım, bu kadar yağış yoktu. Malzemeleri içeri alamadan yağmur başladı. Allah'tan dolu yok. <laughs>
Dur dur çekme, rezil olduk zaten amına.
Ne oldu, elektrikler mi gitti?
Can gel girelim.
Teşekkür ederim. Aykut Karabulut. Bereket yağıyor. Yaz yağmuru.
Arella Malena gidiyor.
Balye.
Malezya sonu bitti ya. Abi daha demin İbrahim abi elektrik çarptı amına.
Bizim buraya düştü oğlum Yıldırım tepeye.
Şimdi düştü. Dükkanda her şey ama elektrik şey oldu. Şarteller.
Köyün öbür tarafları açık aslında. Bu bölgeye yağıyor şu an. Ve çok fena hızlandı.
Bir koydu.
Sağlam yağıyor.
Attı kendi toprağa. Ben de kaçtım amına koyayım. Şuradan direkt buraya geldim.
Lan küfür etme, canlı yayındayım ya.
Ne oldu, ne olmuş? Evet arkadaşlar, Mola Fener Kocaeli Gebze.
Ne olmuş oraya? <laughs>
Bereket yağıyor amına.
İlkay kenardan sigarayla çakmağa geçsene. Köpekler bile <laughs> ne yapacağını şaşırdı, geldi buraya. Zaten oturuyor bu da. Örümcek adam gibi geliyor adam be. Islanmamak için. <laughs> Gene geliyor. Ses gelmedi. <laughs> Kanepinin üstünden bile taşırmış bak suları. Bayağı bir şiddetli geldi de azaldı ama şimdi bak. Görüyor musun? Başlangıç çok iyiydi de onu çekmedik nedense.
Adam buraya bir adam geldi toprağa. Ben de kaçtım amına koyayım. Nerede? Dükkandan dükkana gitti.
Lan İskender zaten sıkıntı var. Daha demin Erdal abi bir elektrik.
Yağmur dindi tamam.
Oğlum kaçma kaçma.
Geldi geçti.
Allah'ın bereketinden kaçma.
<laughs> Bakalım bayrak ne durumda? Bayrak yine dalgalanıyor. Oralar halen daha rüzgarlı.
Orası kim? Kalorifer onu ya.
Herkes buraya toplandı. Herkes derken bizim buralardakiler. Oğlum sen amma ağzın bozuk ya.
İbrahim abi. Oğlum parka düşmüş lan. Git halı sahanın ortası şey ama. Git bak.
Parkta 3-4 tane karga ölmüş. Gök gürüldemesinden korktular mı ne olduysa.
İbrahim abi de çarptı. Nasıl ölmüş?
Tabii. Çocuklar dedi az önce ufaklıklar yağmur başlamadan önce gök gürülüyordu ya.
Allah Allah. Bu ne lan, bunlardan buldun? Beni.
Yağmurlu havada çay keyfi. <laughs>
Beni.
Oğlum canlı yayındayım ha. <laughs> Ona göre.
Beni.
Kargalar ölür tabi, hayvanlar rahat rahat uçuyor da. <laughs> En sonunda bir çarptı.
Kanal komutanım, kanal komutanım. Vallahi şahsen
Başlangıç çok güzel ya. Çok sağlam hani yağıyordu ya şey gök gürülüyordu ya.
ben ismini unuttum.
Şimdi azaldı.
Abi.
Açın ben bir yanlış
Dışarıda iş yapıyorduk. Bizim paratonere elektrik geldiği için, yıldırım düştüğü için cihazları kapattık şimdi. Dükkanda çalışmıyoruz yani. Şartelleri kapattık. Makinelerde dışarıda görüyorsunuz. Gene hareketi arttı. Selim, senin videonu atayım mı lan? Atacağım onu. Geliyor. Bu makineye yeni motor taktık. Daha çalıştırmak nasip olmadı boşta.
Motor işleri bana alalım Yakup.
Alayım.
Alamadık bunu da.
Gene yıldırım düştü.
Keşke öbür dükkanın dükkanı çekseydik.
Aynen. Şartel atmıştır gene o zaman, değil mi?
Yok, modemin kablosu yok. Bütün altından yürüyor.
Ona uzaktan kontrollü şartel alıp kapatıp açsak. Aslında basitler var böyle. Bu şekilde bereket yağıyor arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sadece çekip göstermek istemiştim nasıl bir yağış olduğunu. Yaz yağmuruna. Epeydir böyle bir şey denk gelmemişti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.